Tonguç Akademi'den hepinize merhaba. Bugün sizlerle 11. sınıf tarihte Osmanlı'da modern orduya geçiş konusunu ele alacağız. Çok uzun bir konu değil, kısa bir konu. Bu yüzden hani sizi sıkmadan özellikle gelecek sene gireceğiniz üniversite sınavında da nasıl soruların gelebileceğini sizlere ufak ufak tüyolarla vereceğim bir ders olacak. Hani çok sıkmayacağım, çok dikkatli dinleyin. Tane tane şöyle bir ifade edelim, konumuzu öğrenelim ve soruları ve aynı zamanda bilgileri cebe koyup dağılalım. <laughs> Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi dersimize geçmeden evvel elinde Dinamo Soru Bankası, 11. sınıf Dinamo Soru Bankası bulunanlar için özellikle söyleyeyim. Bakın bu soru bankasındaki sorular bana ait. Ve buradaki sorular tamamen üniversite sınavlarına yönelik olarak sizi böyle iyice adapte etmeye çalışan ve gelecek sene gireceğiniz üniversite sınavında rastlayabileceğiniz çok güzel soruları barındırıyor. Osmanlı modern orduya geçiş mesela 72. sayfadaymış ve ona bağlı olan ünite bağlamında. Şöyle gelelim 72. sayfaya. Bakın önce geleceksiniz burada Osmanlı'da modern orduya geçişle ilgili bir tane çözümlü sorun var. Diğerlerini zaten video çözümle çözdüm. Önce bunlara bakacaksınız, soruları çözeceksiniz. Sonra zaten gelen testler başlıyor. Bu testlerde özellikle ÖSYM'nin bize nasıl soru sorabileceğini farklı kavramlarda. Ya mesela bakın muhakeme yapma sorusu, öncülden yola çıkıp ifade etme. Kısa bilgi artı yorum isteyen soru. Kısa bir bilgiden sonuç çıkarma veya kanıt unsurlu soru. Veya gelelim, farklı tiplere gelelim. Boşluk doldurma tipi soru veya neden sonuç tipi soru. Yani her soru tipine ben burada özellikle yer vermeye çalıştım ki o ÖSYM mantığını biz net bir şekilde görelim. Sayfa 72 unutmayın. Modern orduya geçişi orada görmeye çalışalım. Peki konuya gelelim. Hani modern orduya geçiş unsuru ne demek? Onu ele alalım. Şimdi biliyorsunuz ki değişen dünya şartları ile beraber özellikle Avrupalı devletler zorunlu askerlik sistemine gitmeye başlayacaktı. Çünkü zaten adamların hani daimi orduları vardı. Ama daimi ordular dışında aynı zamanda ordu ihtiyacını karşılamak, bu unsuru geliştirmek unsuru üzerine de vatandaşları da devletin savunmasında belli bir zamanda görevlendirmeye başlayacaklardı. Hani günümüzde yapmış olduğumuz askerliğin ilk filizlenme noktalarıdır bunlar. Tabii ulus devletleşme sürecinde Avrupa ve dünyada bunların güç kazanmasıyla beraber de askerlik bir vatan hizmeti olarak görülmeye başlanmıştı. Yani artık belli bir süre vatani görev olarak askerlik görülmeye başlanıyordu. İşte bu unsurla beraber az sonra biraz daha açacağız. 3. Selim ve 2. Mahmut döneminde önemli faaliyetler geliştirildi. Bunları söylemeyeceğim. Şimdi burada açalım biraz. Önce 3. Selim'le bir başlayalım. Şimdi Nizam-ı Cedid Ordusu. Daha doğrusu 3. Selim dönemindeki birçok ıslahat hareketinin genel adı da Nizam-ı Cedid olarak bilinmektedir. Batı tarzında eğitilen ve Batı tarzında teçhizatlandırılan, yani donatılan, Batı tarzı böyle askeri silahlara ve diğer unsurlara sahip olan bir ordudur Nizam-ı Cedid ordusu. Soru 1.
Nizam-ı Cedid ordusu hangi Osmanlı padişahı dönemine aittir? 3. Selim. Cebe koyduk mu? Cebe koyduk. Devam edelim. Soru 2. Nizam-ı Cedid ordusunun ihtiyaçlarını ve masraflarını karşılamak için oluşturulan hazine nedir? Adı nedir? İradı Cedid Hazinesi. Şimdi bu ordunun en önemli unsuru nedir biliyor musunuz? Çok tarihi bir zafer elde edecektir. Şimdi özellikle Fransa uzun yıllar Osmanlı'nın kadim böyle dostuydu. Ancak Fransızlar kalleşlik etti. Napolyon döneminde Mısır'ı, Filistin'i işgal etti. İşte Nizam-ı Cedid'in başarısını biz burada göreceğiz. Cezzar Ahmet Paşa. Bakın tekrar şuraya yazalım. Bir yandan da söyleyelim. Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Nizam-ı Cedid ordusu Napolyon'u Akka önlerinde mağlup etti ve en önemli başarısını elde etti. Bakın Fransız ordusunu yeniyorsunuz. Bir batılı büyük devleti yeniyorsunuz. Demek ki ordu modernize edildiği zaman ne kadar işe yarıyormuş. Tabii baş belası. Baş belası kim? Yeniçeri ordusu. Bu ıslahat hareketine karşı baskılar artacak. Gerek Yeniçeri ordusu gerek Yeniçeri ordusu üzerinde çıkar elde etmeye çalışan ulema kesimi baskılarını artırıp Nizam-ı Cedid birliklerine dağıtıyor. Zaten bu baskı hareketi biraz daha patlak verecek. Kabakçı Mustafa isyanına sebebiyet verecek. Kabakçı Mustafa isyanı ile beraber de bu da dördüncü sorumuz olsun. Üçüncü Selim tahttan indiriliyor. Demek ki isyan hareketiyle güzelim ordu heba olmuştur. İkinci Mahmut'a gelelim. Şimdi ikinci Mahmut önce bir Sekban-ı Cedid ordusu oluşturulacaktır Batı tarzında. Ama Yeniçeriler buna da isyan ediyor. Bunun da kapatılmasına sebebiyet veriyor. Hatta Alemdar Mustafa Paşa öldürülecek bir isyan hareketiyle yeni ordu dağıtılacaktır. Bunun üzerine 2. Mahmut bu olay böyle çözülmeyecek diyor. Yani olayı kökten çözmek gerekiyor. Yani kökten bunu bir şekilde halletmek gerekiyor diyor. İşte bunun üzerine halkın da desteğini alarak Yeniçeri Ocağı kaldırılmıştır. Yani bir iç savaş patlak veriyor. Yani işte padişahın kendisine bağlı ordusuyla Yeniçeri Ocağı ordusu üzerine bir baskın hareketiyle Yeniçeri Ocağı'ndaki askerler öldürülmüştür. Halkın da desteğiyle bu ordu lağvediliyor. Yani Vakayı Hayriye olarak bilinen tarihte gelişmeyle Yeniçeri Ocağı kaldırılmıştır. Soru. Vakayı Hayriye olarak bilinen Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması hangi Osmanlı padişahı dönemindedir? 2. Mahmut. Soru 2. 2. Mahmut döneminde Vakayı Hayriye ile beraber Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra yerine kurulan ordunun adı nedir? Ordunun adı nedir? Asakari Mansure-i Muhammediye ordusudur. Tamam mı? Hatta bu ordunun mesela askeri ihtiyacını biz burada karşılamak için Mektebi Harbiye'yi, sağlık ihtiyacını karşılamak için de Mektebi Tıbbiye'yi kuracağız. Böylelikle ordu teçhizatlanması yönünde de önemli bir unsur gerçekleştireceğiz diyelim.
Peki Osmanlı Devleti'nde zorunlu askerlik sistemine geçiş nasıl oldu? Oraya gelelim. Şimdi hani modern orduyu ifade ettik, modern orduya geçiş sürecini ifade ettik ama Avrupa'da bir de zorunlu askerlik sistemi vardı. Yani vatani görev niteliği şekillenmişti. Onlara gelelim. 1839 Tanzimat Fermanı. Ferman kim tarafından ilan edilmişti? Bakın gerek Tanzimat Fermanı gerek ise Islahat Fermanı her ikisi de Osmanlı Padişahı Abdülmecid tarafından ilan edilmiştir. Tanzimat Fermanı'nda ulus devlet modelini andıran bir ifade var. Muhafazayı vatan. Yani vatanı muhafaza. Vatan ulus devletlerin temel bir kavramı olduğundan dolayı bizi o düşünceye götürecektir. Unutmayalım. Yine Tanzimat Fermanı'ndan sonra 1843 yılında çıkarılan bir kanun var ve askerlikte kura usulü var. Kura niteliğiyle askere gitme niteliği açığa çıkarılmış. Sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti iktidara geldiği zaman ne zaman? Bak şimdi Abdülmecit döneminde Tanzimat, Islahat ilan edildi. Abdülmecit dönemi bitti. Abdülaziz dönemine geçildi. Abdülaziz'den sonra 5. Murat, 5. Murat'tan sonra 2. Abdülhamit ve 2. Abdülhamit'in bakın 1909 diyor. 1908'de biliyorsunuz patlak veren bir olay vardı. Neydi? İkinci Meşrutiye'nin ilanı vardı. 1909'dan sonra da İttihat ve Terakki yönetimde baskın olmaya başlamıştı. İşte İttihat ve Terakki Cemiyeti iktidara geldikten sonra 1909'da gayrimüslimlerin de askere alınması kanunu çıkarmış ve böylece Osmanlı Devleti'nde zorunlu askerlik sistemine geçilmiştir. Demek ki dikkat! Ne zaman geçildi? 1909. Peki hangi olayla zorunlu askerlik oldu? İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin 1909'da çıkarmış olduğu kanun ile beraber gayrimüslimlerin de askere alınmasıyla. Zorunlu askerlik bu dönemde geçiliyor. Bunu unutmayalım, tamam mı? Tabii zorunlu askerliğe burada geçerken hani dedik ya zorunlu askerlik niteliğinde biz gayrimüslimleri burada alıyoruz ya, şuradaki ok yanlış gösterilmiş. Şu ok normalde şöyle. Şuradaki ok şöyle olması gerekiyordu. Şurayı yanlış yapmışlar. Şöyle yapalım da. Böyle olması lazımdı. Islahat Fermanı niteliğine gelelim. Dedik ya Tanzimat ve Islahat Fermanı Abdülmecit döneminde ne? Biz hukuken, bakın hukuken zorunlu askerlik sistemine geçilmeyi Islahat Fermanı'nda göreceğiz. Ancak bunu uygulayamıyorsun. Yani hukuken geçmeyi Islahat Fermanı'nda görmemize karşın biz bunun başarılı bir şekilde olmasını İttihat ve Terakki'nin 1909'daki kanununda göreceğiz. Tamam mı? Unutmayalım. Ha, bu şekilde de bir geçiş süreci var. En kısa ifadeyle unutmayın. 1. Tanzimat Fermanı ile muhafazayı vatan ifadesine yer veriyorsun. Ve hani zorunlu askerlik, vatan ifadesi, ulus devlet modelini andıran bir niteliği açığa çıkarıyorsun. 1843'te çıkardığın bir kanunla kura usulü yapıyorsun ama henüz zorunlu değil. Islahat Fermanı'nda tüm halkın eşit olduğunu ifade ediyorsun. Zorunlu askerlik sistemine geçiriyorsun ama uygulayabiliyor musun? Hayır. Ne zaman uyguluyorsun? İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin iktidara gelmesinden sonra.
1909'da çıkarmış olduğun kanunla beraber Osmanlı Devleti'nin zorunlu askerlik sistemine geçiriyorsun. Yani bu şekilde Osmanlı'da zorunlu askerlik sağlanmış oluyor. Evet, bugünkü dersimizde zorunlu askerlik sürecine geçişi, Vakayı Hayriye ile burada 2. Mahmut'un Yeniçeri Ocağı'na son vermesi, Asakari Muhammediye ordusunu kurmasını, Nizam-ı Cedid ordusunun 3. Selim döneminde kurulmasını, hatta bu ordunun Cezzar Ahmet Paşa komutasında Napolyon'u burada Filistin'de, Akka önünde mağlup ettiğini, modern orduya geçiş aşamasının oldukça önemli olduğunu ve Osmanlı'nın da kendi ordusunu buna göre dizayn etmeye çalıştığını ve buna göre faaliyet izlediğini dersimizde ifade ettik ve ele aldık. Ödüllü sorumuzu bu videonun yorum kısmına yazalım. Yeniçeri Ocağı hangi padişah tarafından kaldırılmıştır? Bu videonun yorum kısmına mutlaka yazalım ve oraya edindirelim. Dersimiz burada sona erdi. Kısa bir dersimizdi. Gelecek derslerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hoşçakalın.